Şöyle göstereyim size. Yine Osmanlı mutfağından.
Ha, şu çok renkliymiş. Osmanlı mutfağı değil mi? Bol e, kuru yemiş ve neler var başka?
Evet, içerisinde gördüğünüz gibi.
Soğan. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Sakarya. Arkamda da Pehlivan Et Lokantası var. Çok tehlikeli bir yere giriyoruz. Sebebi şu, o kadar çok çeşit yemek var ki hangi birinden yiyeceğiz şaşırıyoruz. Çok renkli bir tezgahı var. Şimdi içeri gireceğiz, hem lezzetlerine bakacağız hem fiyatlarına bakacağız. Bakalım o sosyal medyada göründüğü kadar şaşalı mı? Başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Çok şükür çalışıyoruz hamdolsun. Merhabalar tekrar.
Elinize sağlık.
Sizler nasılsınız Ayhan abi, görüşmeyeli?
Çok iyi. Sosyal medyada o kadar çok görüyorum ki artık bir gelip dedim. O kadar çok renkli duruyor ki tezgahınız. Orayı takipçilerime anlatmak istedim.
Evet evet yani sizi en son bıraktığınızdan beri bayağı bir yol kat ettik. Sağ olsun insanlar da bu konuyla ilgili bizi tercih etmeye devam ediyor.
Çok iyi. Hı hı.
Her şey istediğimiz gibi ilerliyor. İstediğimiz işe hani tam anlamıyla gönlümüz rahat. Hani burada çok rahat çalışıyoruz.
Çok iyi.
Yaptığımız işin karşılığını verdiğimize de inanıyoruz. Rabbim inşallah bu yönde bir ömür boyu bu tutkumuzu devam ettirmeyi inşallah bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Böyle buyurun, tezgah alayım sizi.
Mekanın hikayesini de bir anlatır mısınız bize?
Mekanın kendisiyle ilgili şöyle bir, ben çok uzun yıllardır on iki on üç yaşından beri kendi mesleğim zaten kasabım. Yani bu işle ilgili illa tamamlayacak bir yer arıyordum. Burası çok eski bir mekandı. Bir abimiz yıllarca işletti. Koronadan bir iki ay önce öyle biz bir niyetledik. Nasip oldu, aldık. Korona sürecinde komple tadilat yaptık. Sonra yeni nesil böyle esnaf lokantası, hem esnaflık hem çeşit hem fiyat, performans lokantası yapma hayalimiz vardı. O da nasip oldu. Çalışıyoruz. Şu an
Hayırlı olsun. Sunumlar çok acayip e, renkli. Şurada böyle bir meyve e, şeyi görüyorum.
evet evet.
Ananaslar var. Aynı zamanda ustalarımız çalışıyor.
Evet, burada ikramlıklarımız var bu arada.
Evet.
Ustalarımız hepsi böyle.
Hı hı. Esnaf lokantasının bir plası gibi bir şey olmuş burası.
Yani evet, yaptıkça daha çok keyif almaya başlıyoruz. Bu sefer keyif aldıkça böyle işler ortaya çıkıyor. Yani gün içerisinde inanılmaz bir çeşitle sahneye çıkıyoruz. Dönerimiz var. Cumartesi günleri Adapazarı'na yöresel normalde köfte çok yapmıyoruz ama cumartesi günleri mesela saat üçten dörtten sonra ıslama köfte de çalışıyor.
Ha, ıslama köfteniz de var.
Yani gün içerisinde de yaptığımız hizmetle ilgili gerçekten her geçen gün daha da artık hani hakim olduk ki işe.
Çok iyi. Süper.
Hani sadece keyif alıyoruz ve işi yapıyoruz.
E, arka tarafta hummalı bir ekip çalışıyor.
Evet, evet, evet.
E, ben biraz da ustaya söz vermek istiyorum.
Tabii buyurun. Burada Tarık şefimiz size yardımcı olsun.
Hem de yemekleri yemekleri anlatırız. Ben arka tarafa geçiyorum müsaadenizle.
Tabii ki. Buyurun, ne demek.
Şefim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz efendim.
Kaç çeşit yemek çıkıyor, neler yapıyorsunuz bir anlatır mısın?
Ee, ortalama günlük çıkan yemeğimiz e, yüz on ile yüz yirmi beş arasında günlük çıkan yemeklerimiz var.
Her gün.
Tabii Osmanlı mutfağından, klasik mutfaktan, modern mutfaktan ve metot yemekler olaraktan her gün çıkan ve yemeklerimizi posta posta olaraktan arkadan çekiyoruz soğumasınlar diye.
Her gün. Hı hı. Hmm. Evet.
Şu şekilde gösterelim yine.
Mesela bu nedir?
Kaf Bu Kafkas köftemiz.
Kafkas köftesi.
Köftemizin tabii özelliği baharatı olsun, üzerinde kullanmış olduğumuz malzemelerimiz közlenmiş patlıcan ile yaparız.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi.
Şu
Altında görmüş olduğumuz yine güveçtekini şöyle göstereyim sizlere.
size zahmet.
Bu ee, şöyle Tiftik etten yaparız.
Oh.
Lif etten, taço baharatlı, taço çeşnisiyle yemeğimizin ismi Meksika kebabıdır.
Öf. Meksika kebabı.
Evet, şöyle göstereyim size. Yine Osmanlı mutfağından.
Aa, şu çok renkliymiş. Osmanlı mutfağı değil mi? Bol e, kuru yemiş ve neler var başka?
Evet, içerisinde gördüğünüz gibi içerisinde arpacık soğanımız var.
Soğan görüyorum. Evet.
Red Club üzümümüzden var. Soyulmuş bademimiz, e, kuru incirimiz, sarı kayısımız, siyah kayısımız hepsi içerisinde. Mutancanadır yemeğimizin ismi. Şu şekilde hanedan bahçesi var.
Hanedan bahçesi.
Göstereyim. Evet, saray baharat vardır yemeğimizin içerisinde.
Vay.
Tiftiklenmiş dana eti var içerisinde. Mantarıyla birliktedir. Etinin ortalama pişme süresi altı saattir.
Altı saat.
Tabii piştikten sonra da fırınlanan bir yemeğimizdir yine.
Evet, ciğerimiz de var burada.
Evet, ciğerimiz görmüş olduğunuz gibi şu şekilde gösterelim sizlere ciğerimizi.
Şurada yine böyle rengarenk bir yemek görüyorum.
Evet, Brüksel yahni.
İçinde Brüksel lahanası. Brüksel yani.
Tabii Brüksel yahnidir.
Meksika, Meksika yemeğinin adı neydi?
Meksika taço baharatlı Meksika Klasikano, klasik yemeklerimizdendir.
Meksika kebabı mı diyoruz?
Evet, bu şekilde şöyle yine,
Uluslararası bir e, sulu yemek restoranına gidiyoruz şu an. Aa, şu incirler.
evet şöyle gösterelim.
Oo, çocuk.
Burası Tiran kebabıdır. Arnavutluğun yine geleneksel eski yemeklerindendir bu da.
Hı hı.
İsmini yine başkentinden almış yemeğimizdir.
Evet.
Üzerindeki yine beşamaldir. Haşhaş ve beşamel. Baharat olarak Balkan baharatı kullanırız buna da.
Az değil mi? Bir elbasan.
Tatları baskın değildir.
Yanına
Soft bir yemeğimizdir.
az ciğer mi yanına?
Şu şekilde göstereyim.
Çok güzel duruyor.
Evet, şu şekilde yine bonfile etten yapmış olduğumuz modern yemeklerden biridir. Yemeğimizin ismi de bu arada sultan sarmasıdır.
Hı hı.
İçerisinde mantarı var, dil peyniri var, sade beşamel kullanırız. Baharat olarak da Osmanlı baharatı kullanırız içerisine.
Ustam elinde kaldı yemekler. Ver onları istersen.
Evet, şu şekilde devam edelim.
Ondan sonra devam ederiz.
Evet, aşçı yemeklerimiz bunlar da toplamda sekiz çeşit olarak bırakırız.
Hı hı. Evet.
Şu şekilde.
O hepsinden biraz biraz koyduğunuz bir aşçı tabağı.
Tabii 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 tabii. Şu şekilde alıyoruz. Yani müşterilerimizin, burası Brüksel yahnisi.
Brüksel kebabı mıydı? Brüksel yani evet.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi.
Brüksellerden bunun haberi var mı acaba?
Acaba var mı?
<laughs> Gelmeleri lazım.
Kendilerinin muhtemelen bu konudan hiçbir haberleri yoktur. Ama buraya geldiklerinde muhtemelen bu tatların zevkine baktıkları zaman Osmanlı ve Türk mutfağının yemeklerinin lezzeti biliyorsunuz eşsizdir.
Evet. Hı? Evet. Siz de biraz füzyon mutfağı yapmışsınız.
Şöyle tezgahımızı buyurun bakabilirsiniz.
Hepsinden biraz biraz eklemişsiniz.
Evet. Tabii tabii tabii. Üzerine en son olarak dönerimizi ekliyoruz.
Tamam.
Aşçı tabağımızın.
Döneri anlatır mısınız bize? Nasıl bir döner
Söyle.
Evet.
yapıyorsunuz?
Dönerimiz e, Recai Şefim, şöyle buyurun döneri siz anlatın.
Evet.
Evet.
Şefim.
Cümleten hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hepinize saygılar, sevgiler. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Buyur güzel kardeşim, seni dinliyorum.
Ee, dönerin nasıl bir et kullanıyorsunuz dönerde? Nasıl seçiyorsunuz? Nasıl marinasyon yapıyorsunuz?
Döneri şöyle diyeyim ben size.
Taço baharatlı Meksika kebabımız.
Hı hı.
Kuyruk yağı.
Hı hı.
Sağ olsun patronumuz Furkan Pehlivan. Kendisi de çocukluğundan beri kasap olduğu için.
Evet.
Özel bir et seçiyorsunuz.
Ya özel bir et, bir de bu
Marinasyon yapıyor musunuz? Marinasyonunuz var mı?
marinasyon yapıyoruz ama marinasyon bizim çok eski usul olduğu için bunu söyleyemiyoruz yani.
<laughs> Peki.
O bir sır.
Peki.
Dededen gelen nesilden.
Peki ustam. Öyle diyorsan öyledir.
Başka sormak istediğim bir şey varsa tamam, ne demek?
Yok, eyvallah. Çok teşekkürler. Biz yavaş yavaş sofraya gidiyoruz ama
Allah'a emanet olun.
Evet.
çok teşekkürler. Bu kadar çeşit arasından nasıl seçeceğiz ürünü?
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar gel. Nasıl efendim?
Çok çeşit var. Bizi zorladınız. Ne yapacağız?
Biz eee, şimdi size biz güzel bir tabak hazırlarız.
Hacı Baba.
Ortaya farklı lezzetler, farklı tatlarımızı hepsini bir arada sizlere tattırmak isteriz.
Tamam.
Yani
İki tane pilav et
O zaman
o seçeneği isterseniz
sulu, üzerine birer
size bırakıyorum.
bize bırakın, biz gönderelim, siz tadın.
Aynen. Pekala. Tamamdır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkürler efendim.
Böyle restoranların dedim ya, en büyük problemi hangi ürünü seçeceğiz arkadaş?
Sağ olun.
Tezgahta gün, gün içinde yüz tane ürün dönüyormuş. Biz altı tanesini falan seçebildik en farklılarını. Önümdeki mutancana, saray bahçesi, farklı farklı dönerleri var mesela. Nereden başlayalım? Dönerden başlayalım. Özellikle et ürünleri satan et restoranlarında eğer arka planda böyle kasaplık varsa konu bambaşka yerlere gidebiliyor. Et seçimi daha iyi olabiliyor. Yağ oranı düşük bir et. Yağ oranı düşük bir döner yemiş olursunuz. Burada sunumlar acayip ya. Sunumlar çok renkli. Yağ oranı düşük. Baharat dengesi yerinde bir döner olmuş oluyor. Şu mutancana dediklere bakalım. Tabii içinde kuru yemiş e, varsa saray mutfağı diyoruz hemen. Etlerle beraber şöyle bir parça alayım. Konya'da Selçuk mutfağına dair bir tane yemek var Lokmahane'de. Kayseri yahni. Bu e, kuru yemişlerin ete verdiği raiha bambaşka olabiliyor. Birazdan içine o suyuna ekmek bandırılır bunun. Geçelim buraya. Şunu alıp. Rengarenk bir tabak. Bu kadar yemeği çıkarabilmek de çok büyük meziyet. Ciddi bir ekip gerekiyor arka tarafta. Farklı farklı yemekler, farklı farklı malzemeler. İçinde mantar, dışında peynirle beraber böyle bir tabağa dönüşmüş. Brüksel yahni. BRÜKSEL'İN bundan haberi var mı? Şundan alalım bir tane. Ekibin geri kalanı gülüyor tabii bu şeye. Bu kadar yemeği tek başıma yiyecek de değilim.
Yani et yiyorum da biraz daha sağlıklı olsun diyorsan böyle bir yemek isteyebilirsin burada. Geçelim saray bahçesine. Patates püresi. Yine et böyle tandırımsı bir seviyede. Patlıcan da var. Şunu göstereyim size ya. Çok iyi. Bakın. Burada bu. Bununla beraber favorilerimden olabilir. Patlıcanla et birbirine çok yakışan şeylerden. Burada da işte püreyle falan güzel işlemişler. Ve şuna geçiyorum. Yine kuru meyvelerin olduğu, yine peynirin olduğu bir yemek. Üzerine sanırım haşhaş koymuşlar. Kayısıyla beraber alıyorum. Ya tamam bakıyorsun böyle ama biraz da sen de yiyeceksin ya.
İnşallah kalırsa.
Şimdi Sakarya'da şöyle bir şey var. İstanbul'da bir saat uzaklıkta ama restorandaki fiyatlar bu kaliteye rağmen İstanbul'un yarısında. Yani ortalama bir İstanbul'daki bir sulu yemekçi, daha doğrusu iyi bir esnaf lokantasına gittiğimizde bu tabağın değeri yüz elli lira falan civarında. Burada yetmiş seksen arasında her tabak değişiyor. İşte kuzu eti seksen, dana eti olanlar yetmiş lira. Bence fiyat performans olarak Sakarya genelinde çok iyi. Bu restoranda onlardan bir tanesi. Artık yavaş yavaş videoyu kapatıp arkadaşlar çünkü bekliyor beni. Ardından Sakarya turumuz devam edecek. Sakarya'da birkaç tane daha video izleyeceksiniz bu videonun devamında. Videoyu kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.